Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Hacım bugün neredeyiz?
Ay, Leon inceliyoruz.
Arkadaşlar Aykan Kayseri'ye gelmiş Leon. Şu an Seat'ın önündeyiz gördüğünüz gibi. Hacımla şu an çok heyecanlıyız. İçeri girelim. Şurada duruyor.
Ama bir dakika, girmeden önce arkadaşlar abone olursanız, yorum atarsanız ve like'a basarsanız ve sizlere, evet,
Çok memnun oluruz. Kanalımız yükselişe geçti. Lütfen abone olmayı unutmayın. Daha bomba videolar gelecek.
sizleri çok seviyoruz.
Hadi geçelim. Evet hacım. Ay hacım anahtarı da almışsın.
Hacım anahtarı görüyoruz. Hacım anahtarı aldık.
Arkadaşlar anahtarımız da böyle. Şu an golf, kedi hep onda kullanıyorlar. Bakalım Leon burada işte.
Evet. Aynaları katlı bir şekilde görebilirsiniz şu anda.
Evet arkadaşlar şu an
Bu arada hemen giriş yapmadan önce bu Seat'ın yeni kullandığı rengin ismini söyleyeyim. Bu Cosmo Gri diye geçiyor canlar. Çok hoş bir renk hacım.
gerçekten güzel olmuş. Evet arkadaşlar burada Leon'umuzu görüyorsunuz. Öncelikle şöyle bir etrafında dolaşalım.
Hacım farlarını yakayım mı?
Yakacım. Tamam arkadaşlar efsanevi bir araç olmuş ya. Leon geldi, sonunda geldi ve bütün oyunları bozdu yani fiyatıyla şu an çok, yani nasıl diyelim, satış rekorları kırabilir. Ay şu LED'e bakar mısınız? Şöyle yapalım, karanlatayım ortalığı. Uf. Efsanevi duruyor. Hacım ne diyorsun ya?
Arkadaşlar çok güzel ya.
Ne diyorsun ya?
Hacım bir de selamlama yapmayı sen biliyordun ya, onu sen bir yapar mısın?
Hangisi hacım?
Şöyle arkadan fışt fışt diye açılıyordu ya.
Allah Allah ben onu hatırlayamadım hacım. Arkadaşlar farlar nasıl duruyor?
Hacım kilitledin arabayı.
Evet.
Farların gelme şeklini diyorum.
Onu şöyle yapıyoruz arkadaşlar.
Akşam mı?
Yok. Bir saniye arkadaşlar hemen onu yapalım. Hacım dur.
Onu nasıl yapıyorsun?
Şöyle yapıyoruz hacım. Şu cüzdanı alıyorsun ciğerim. Bunu da şeyden görünüyor.
Arabanın önünü mü kapatacaksın?
Evet. Evet şimdi arkadaşlar bakın. Ay bu nedir bu nedir? Tekrar yapayım. Gördüğünüz gibi selamlamayı yaptı. Efsanevi bir şey olmuş. Hacım başlayalım mı?
Başlayalım.
Evet hacım burada böyle full yanan ledlerimiz var. Çok şık duruyor.
Arkadaşlar siz şöyle bir süzün aracı iyice.
Bir süzün ya. Şöyle alttan çekeyim sizin için. Yani çok şık durmuş. Sevdiğimiz bir araç oldu.
Hoş bayağı.
Tasarımı da çok güzel.
Çok beklendi.
Hacım bu jantlarımız nedir?
Hemen bakalım ölçülerine.
Arkadaşlar 225-45 R17 inçlik jantlarımız bulunuyor.
Burada da standart 5 kollu FR tasarımı.
Tabii ki. Hacım bunun ismi ne diye geçiyordu buradaki?
Aynadaki şu Cosmo Gri renk olarak geçiyor.
Cosmo Gri.
Ve aynadaki şu alttaki sinyalin bu kadar uzamış olması ayrı bir tasarım.
O da şık durmuş. Tasarım yani. Harika bir araç olmuş.
Tasarım harikası bir araç olmuş.
Aynen öyle. Şöyle arkasına doğru geçelim. Tabii ki şu benzin depo kapağımıza da bakalım arkadaşlar. Burada AdBlue'umuz bulunmuyor. Bu araç çünkü
1.5 benzin 130'luk makine.
Evet, manuel bir aracımız bulunuyor. Hacım arkası benim en çok hoşuma giden arka taraf oldu.
Çok hoş derken şöyle söyleyebilirim. Araç önden durduğu kadar arkadan büyük durmuyor. Arkadan biraz daha küçük duruyor gibime geliyor.
Öyle mi diyorsun? Doğrudur hacım.
Ama şu tabii ki evet.
Şu led beni bitiren olay oldu. Yani şu an siz kamerada tam nasıl görüyorsunuz?
FR'daki renk değiştirmeleri
Şöyle biraz kıssam daha şık duracaktır diye düşünüyorum. Yani bayağı bir hoş, akşamları çok müthiş bir görüntü sağlar.
ki gerçekten sana bir şey diyebilirim. Ben gerçekten hani canlı olmayan videolarda şu çok kötü görünüyordu.
Buyur hacım. Evet.
Ama canlıda daha hoş, daha belirgin duruyor.
Daha hoş duruyor, daha belirgin duruyor dediğin gibi hacım. Şimdi şöyle bir de bagajına doğru bakalım. Hacım bu bagajı kaç litre?
380 litre bir bagajı var. Değişmedi.
Bir de bunda stepme yok mu hacım?
Eski FR'lar.
Niye bu kadar aşağı dipte bu? Şuradan mı açıyoruz?
Bunda stepne var da Leon'larda.
Ha, yarı stepme varmış.
Yarım boy stepnemiz var. Ama Leon'larda genelde eşik yüksek olur.
Evet. Hakikaten öyle yani, bayağı bir bakın arkadaşlar şöyle kolum yüksekliği. Bu da güzel bir imkan sağlar sizler için.
Şöyle biraz dönelim etrafını.
Hacım şu fark ettim.
Şunu biraz indireyim hacım, öyle bakalım pandizottan.
İndir hacım sen.
Ama bakamıyorum. <laughs> Öyle olunca da bakamıyorum.
Şu panzitlarımızın şu kısmından açılıyor, indiriliyor.
Evet. Pandizot da aynen sert maddeden yapılmış.
Evet, şöyle gösterelim.
Farklı bir pandizot yapısı yok.
Aynen. Şimdi hacım esas önemli kısma gelelim.
Leon yazısına gidelim mesela. Hacım.
Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi el yazısı bir Leon yazımız var. O da çok güzel durmuş. Ama gözüme çarpan buradaki FR yazısı kırmızıydı öncekilerinde, yanlış hatırlamıyorsam.
Evet. Evet, Cosmo Gri'ye dönmüş artık.
Evet.
Ya bu rengi Seat önümüzdeki planlama döneminde bir yerlere koymuş gibi.
Yani değişik durmuş. Evet.
Alttan bir elimizle bakabilir miyiz Mert? Ben merak ettim.
Bakalım. Ha, en altta.
Kameradan da bakabiliriz aynen.
Evet, şu an çift çıkış bir egzoz var. Şurada da var bakın arkadaşlar, bir de burada var. Çift çıkış. Bu araç dediğimiz gibi 1.5.
130 beygir 200 Nm tork.
Aynen 200 Newton tork ama 1.5 150'likleri 250 mi hacım?
Newton metre tork üretiyor. Evet, onlar 250 ve DSG ile geliyorlar.
250. Aynen. Şimdi arkadaşlar içine hazır mısınız?
Bence hazır değiller.
Evet. Açıyorum.
Açtı.
Evet.
Evet.
Evet arkadaşlar şöyle binelim içine. Hacım sen de gel.
Hacım bir dakika. Kapını kapat. Hacım bir dakika. Çeker misin şurayı?
Çekeyim.
Şu detay.
Ya FR yazısı çok müthiş durmuş.
Evet, ben diğer tarafa geçiyorum.
Hacım şu hola yazısı var mı acaba bunlarda?
Var. Gel bakalım.
Bir de ona bakalım geçmeden.
Bu ufak bir fragman oldu içerisi için.
Evet.
Şöyle şimdi mesela bir katlayalım arkadaşlar.
Şuradaki şimdi göreceksiniz arkadaşlar.
Bir dakika hacım. Şöyle bir katlayalım arkadaşlar.
Yerde zaten belirgin oluyor mu bilmiyorum. Hacım sen aç.
Ben daha yeni görür gibiydim.
Ben de gördüm.
Pardon.
Evet. Şimdi arkadaşlar.
Belirgin mi değil.
Şu an bakın şurada yazıyor. Bakın belli olmuştur şimdi. Hola yazıyor. Şurada da ünlem işareti var. Tabii ki bu geceleyin daha belirgin olur.
Hoş bir görüntü yaratacak.
Şimdi içine geçelim. İçine geçmeden önce şuradan bahsedeyim. Aracımızda bildiğiniz gibi ayna katlama, ısıtma ve sağ sol ayarlarını yapabildiğimiz kısım. Kapı kulplarının bu kısmına baktığımızda gerçekten yumuşak olmuş. Rahat ettirir. Şuraya bakalım. Burası da yarı yumuşak, yarı sert diyebiliriz. Şu kısımlarımız sert ama daha kaliteli bir plastik kullanıldığını söyleyebilirim. Burada hoparlör kısmımızın şöyle sanki bir komple bir hoparlörmüş gibi nokta nokta burada devamını yapmışlar. Bu da güzel bir görsel olmuş. Tekrar FR yazımız. Hacım şimdi şuna bir gösterelim.
Evet.
Burada şu an bütün Caddy'de,
Bu yeni gelecek Golf'te kullanılacak far ünitesi.
Golf'te hepsinde bu aynen far ünitemiz böyle. Buradan otomatik, normal, uzunlar, arka, ısıtma hepsi buradan ayarlanıyor. Hacım ne diyorsun, bu araba olmuş mu be?
Çok uzun zaman bekledik.
Çok bekledik.
Şöyle bir kontağa can verelim arkadaşlar.
Çok bekledik. Hacım bir de bunun motor sesini de dinleriz.
İnşallah.
Onu da buraya koyuyorum şimdi.
Sesini nasıl dinliyoruz?
Tamam hacım, onu çalıştırırız.
Diyoruz.
Hayır veririz. Şuradan devam. Nereden? İçinden mi devam edelim?
İçinden devam edelim hacım.
Evet arkadaşlar, şu an direksiyonumuz şöyle gördüğünüz gibi buralarına sanki ne deri denir hacım bunlara?
Gözenekli deri.
Lastik basınç uyarısı falan hepsi böyle. Şu kontağı bir kapatalım.
O ilk geldiği için arkadaşlar kapatalım.
Dörtlüyü de bir kapatalım hacım. Ha.
Evet.
Evet. Bu gene mi ötecek?
O ötecek hacım. Biraz kapatalım.
Tamam. Şimdi hacım burada delikli bir deri kullanmışlar.
Evet.
Daha sportif durmuş.
Bu da FR'da hacım. Genelde FR direksiyon böyle olur. Çok hoş, sportif bir yapıda yani.
Şöyle tuttuğunuz zaman yani gerçekten bir de bu araç manuel dediğimiz gibi.
Bir de arkadaşlar şuna dikkat çekmek istiyorum. Bu yüksek, buranın yüksek olması eskiden böyle çok premium araçlarda kullanılır. Lakin Volkswagen ve Seat'ın yeni planlamalarında bunun da olduğunu görüyoruz. Bu da ayrı bir premiumluk katmıyor.
O da daha böyle sportif.
Araca oturduğun zaman dizini böyle dayıyorsun arkadaşlar.
Yani hacım şey derdin sen hep, BMW 1'leri çok severim derdiniz.
Aynen.
Kaputu çok görürüm, böyle sanki daha spor bir arabada hissederim derdiniz. Şimdi hacım bu da o hissiyatı vermeye başlamış yani.
Vermiş.
Binip görmeniz lazım. Direksiyonumuzdan devam edersek kırmızı dikişlerimiz var. Burada bir de FR yazımız. Bu da böyle elmas, nasıl diyeyim yani elmas şekli gibi bir göbeği var. Bu da gayet güzel.
Hacım bu arada bunu anlatırken şuraya dikkat çekelim. Bu heart rate diye geçiyor. Kalp atış şeklinde hacım bu çok güzel.
Evet. Ya bu Seat'ın hep kullandığı şey değil mi hacım?
Aynen.
Burada işte arkadaşlar hız sabitleyicimiz, çarpışma önleyici bu aracın en boş paketinde bile geliyor artık yani.
Şunu da söyleyebiliriz. Yani hacım sözünü kestim, özür diliyorum.
Estağfurullah hacım.
Arkadaşlar çarpışma önleyiciyi geçtim.
Artık şerit takip asistanı en boş pakette bile sunulacak. Yani şunu zaten videoda demiştik. Seat güvenlikten kısmamış. Evet hacım, şöyle dönebiliriz artık.
Aynen öyle. Bu çok güzel olmuş. Hacım bu ekranımız kaç inç?
Hacım 10 inç.
Evet.
Ya 10 inç diye geçiyor. 10 noktasını bilmiyorum.
Evet.
Ama 10 inç güzel bir ekran. Yani yeterli olacaktır diye düşünüyorum.
Bayağı bir fonksiyonları artırılmış bir ekran olarak duruyor hacım.
Evet. Ayarlara basabiliriz mesela. Şöyle ayarlara girelim.
Hacım ayarlarda radyo, medya kısmımız var. Medyaya girdiğimiz zaman Wi-Fi özelliği var.
Wi-Fi. Bu gayet iyi olmuş.
Çok güzel. Bluetooth ses cihazlarını, yani Bluetooth bağlayabildiğiniz.
Evet.
App Connect'i görüyorum burada. Full Link.
Evet.
Pardon. Şurada hacım App Connect yok mu acaba? Olması lazım diye biliyorum.
Hacım var da biz şu an ulaşamıyoruz. Ha, full link diyor ama hizmet dışı şu anda.
Full. İşte full doğru. Burada aracın işte sürüşte yaptığınız kaç kilometre, kaç kilometre, kaç litre yakmış bilmem.
Evet.
İşte kaç kilometreyle gitmişsiniz ortam hepsini gösteriyor.
Gibi. Şuna basalım. Bu neymiş merak ettim.
Basalım hacım, orada güzel ama güzel durmamış.
Ay hay. Hacım park asistanı.
Ay. Vay.
Hacım sen ne diyorsun?
Of bu ama kapalı.
Aa, o yokmuş. <laughs> Olsun.
Elektrikli park freni diyor.
Sadece bu varmış yardımcı olarak.
Bu varmış. Ama hacım belki de açtırılabiliyordur. O özellik sistem araçta yüklüdür.
Hacım opsiyonel.
Öyle mi diyorsun?
Evet. Smart asistan.
Smart asistan var. Bunların da
ESC şey arkadaşlar.
start stop sistemi,
Şu şey şerit takip ve ikinci çarpışma freni bulunuyor.
şerit takip, front, aynen. Şurada sürücü uyarıları var.
Sürücü uyarıları
Bu da büyük ihtimalle yorgunluk algılama sistemi falan diyor.
yorgun.
Başka müzik eğlence sistemine baktığımızda bunlar ne oluyor acaba hacım?
Burada ses şeyini değiştiriyorsun hacım işte.
Ha, daha böyle ortamına göre, yani baslı bir ortam veyahut da bir club, gerçek ses.
Aynen. Aynen ortama göre yapıyorsun. Club ortamı gibi.
Burada da kendinizin ayarlayabildiği individual diyebiliriz aslında hacım.
Evet. Kişiselleştirme yapabildiğiniz.
Sonra arkadaşlar ya bu üçlü ekran
Burası genelde üçlü ekran. Yani mesela ambiyans aydınlatmayı aç diyor. Şu an açabiliyor muyuz mesela? Şimdi bir kontağı cam verirsek.
verelim hacım.
Evet, ambiyans aydınlatmayı verdik.
Ambiyans aydınlatma.
Ama şunu sevmedim canlar. Tek renk.
Hacım sanki kırmızı yanmıyor muydu biz geldiğimizde? Şu an kırmızı mı yanıyor?
Yanıyorum şu anda kırmızı.
Arkadaşlar kırmızı gibi aslında.
Böyle soluk beyaz gibi. Burada çünkü buraya basmadık hacım bak. Şimdi kaç ne burada? Şurada alttan çekecek olursak.
Buyur hacım.
Böyle kırmızı beyaz arası yanıyor canlar şu anda.
Bu ayak kısmı şu. Hacım bak şu bölmenin. Şu an neden pek belli olmuyor hacım.
Evet.
Göstergeye gelelim.
Gelelim.
Şimdi arkadaşlar buradan işte gene asistanları ayarlayabiliyoruz. Sabitleme sistemi, sınırlayıcı, front assist. Ya hacım bu çok güzel bir özellik var ya. Benim hoşuma gidiyor.
Aynen.
Şuradan mesela şeyleri değiştirebiliyoruz. Şöyle göstereyim.
Kapat diyelim burayı. Şöyle değiştirdiğimiz zaman bakın. Buradan radyo kısımlarını ayarlayabildiğimiz şöyle parmağı şuradaki işaret. Hacım şurayı gösterebilir misin? Şunu aşağı yukarı yapıp.
Evet.
Bu da kolaylık sağlıyor bayağı hacım. Benim hoşuma gitti. Yani kapattığımızda da kapatabiliyoruz. Şöyle geçelim. Ya gerçekten burası tablet gibi olmuş yani.
<laughs> Oyuncak ya.
Oyna hacım. Vallahi oyna burada hacım ya. Benim hoşuma gitti. Başka ne var diye bakmaya çalışıyorum şu an. Şuraya girelim.
Burada da individual'lık yani ön planda.
Oo. Şimdi bakalım. Şuraya geçelim.
Şimdi hiçbir şey olmuyor.
Allah Allah.
<laughs> Hacım o müzikle alakalı. Sen V'ye bas. V.
Hacım Vive'e basıyorum.
Heh.
Ha şimdi esas şey oldu ya.
Ne yapmak istersiniz?
Lütfen tekrar edin.
Arkadaşlar sesli algılama da varmış.
Hacım bu arada sesli komut.
Radyo ve medya yayın ve komutlarla.
<laughs> Bakın arkadaşlar şurada şu sesli komut özelliği.
Kapattık şu an. Çok şükür.
Şu an kapalı. Hacım şimdi şuraya geldi.
V'ye bastın hacım.
Bir de bakın arkadaşlar buradan radyo filan hepsini değiştirebiliyoruz. Yani şuradan istediğimiz gibi. Bu güzel bir özellik. Hacım ben en çok Seat'larda şu ibresinin tam aşağıda olması hoşuma gidiyor.
Ay.
Çok sportif duruyor yani. Heh, ben bu katran. Bu katran benim katranım hacım ya.
Evet. Baba.
Ben hoşuma gidiyor.
Çok hoş.
Tekrar buraya dönebiliyorsunuz. Aslında 3 tane seçenek, pardon 3 tane seçenek var arkadaşlar.
Evet.
Bir bu, bir böyle, bir de böyle var.
Çok hoş.
Hatta 4 de diyebiliriz hacım, şunu da sayarsak.
Ben aynen. Evet.
Ha, bu da şık olmuş ya hacım.
Hacım çok beğendin ya. Sana alsak mı ne ya?
Vallahi hacım ya.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar bunun 150 beygirlikleri benim çok hoşuma gidiyor. Hacım şöyle bir basacaksın.
Bastım mı gidiyor değil mi hacım ya?
Ya şu manuel 150 beygir olsun. Vallahi ben manuel alırım hacım ya.
Hacım bu 1.5 manuel 150'lik Passatlar varmış. Onlar ne ara çıkmış ya? Çok iyi onlar.
Vallahi haberim yok.
Bir tane bir alıp binesim var.
Hacım bir de şu vites topuzunu gösterir misin hacım?
Hacım çok sportif ya.
Hacım çok kısa duruyor. Bakın arkadaşlar sanki çok sportif bir araç gibi bakın. Yani bu arada debriyaja basıyorum. Öyle oynuyorsunuz diye şey yapmayın.
<laughs>
Debriyaja basılı şu an ayağım. Yani bu da şöyle de bastırıp R'ye takıyoruz.
Oo.
Hacım geri görüş yok galiba.
Yok hacım.
Hacım şu klima sisteminden bahsedelim. Arkadaşlar çok mu uzadı videomuz? Vallahi bilemiyorum ama.
Hacım oraya bir daha <laughs> girmeyelim. Ekran mevzusu çok uzun arkadaşlar. Yani oturup bayağı bir oynamanız lazım.
Ya işte arkadaşlar şuradan klimaları ayarlıyorsunuz. Bakın burada dereceleri gözüküyor. Şuradan klima sistemi. Ya buradan da buradan ayarlayabiliyorum.
Hacım şuradan ayarlıyorsun değil mi hacım? Şuralardan.
Bir de ayarlayabiliyorsunuz. Bir de bu kısımdan ayarlayabiliyorsunuz. Bu da gayet şık olmuş.
Kullanım kolaylığı sağlamış bize.
Şuradan da direkt ekranı kapatabiliyorsun hacım. Start stop kısmı.
Hadi bakalım. Bu da hoşmuş.
Park asistanı. Bu da böyle bir ekranı var. Hacım vallahi güzel ya.
Güzel ya.
Hacım buradan start stop, el frenimiz, full arabayı kilitli.
Yapmışlar adamlar hacım ya.
Hacım bu özellik harbi güzel.
Oo.
Yani şuradan kilitlemektense bakın.
Şakırt edince ses çok güzel.
Bu da güzel. Şurada auto hold var. Hacım şuraya gelirsek, ooo hacım harbiden bura olmuş yani.
İyi pambıklı le.
Hacım vallahi çok güzel olmuş.
Hacım çok iyi ya.
Hacım şurada bir soket var. Bu da 12 voltluk bir soketimiz. Burası geniş bir alan. Fena da değil yani.
Hacım şurada bir kapak yok. Normal buraya şeyinizi koyabilirsiniz.
Olmasını ister miydin hacım?
Hacım isterdim tabii ya.
Ama hacım şuradaki bölme bence insan çok doyuruyor ya.
Hacım anahtarı da gösterdik ama gene gösterelim ya.
Şöyle yakın çekim alalım.
Bir de arkadaşlar şunu da göstereyim. Nerede o ucu? Ha, şuna bastığınız zaman şöyle burası çıkıyor.
Şakırt diye çıkıyor.
Bunu da şöyle çektiğiniz zaman şöyle anahtarını çıkartabiliyorsunuz. Ha, bu ne işe yarıyor derseniz, bu aracınızda diyelim pili bitti kumandanızın. Dışarıda zaten giriş kısmı var. Şöyle de tekrar basıp, ha bu arada şunu da göstereyim. Hacım burada anahtar nereye takacağız derseniz buradan çıkıyor. Tekrar bastırdığınızda böyle şöyle bir tane basıp şuradan pıt atıyor böyle hacım.
Laps ediyor.
Bak sapasağlam taş gibi maşallah.
<laughs>
Tekrar buna üstüne bastığınızda gitmiyor içine.
Evet.
Şuna basılacaksınız, böyle girecek içine. Şöyle.
Evet. Mert'ten komiklikler arkadaşlar.
Evet hacım, burada da Type-C girişlerimiz var. Yani Type-C çok güzel hızlı şarj ediyor ama onun kablosunu almanız lazım.
Çok hızlı. Çok hızlı ama
Hacım torpidoya gelelim.
torpido.
Torpido.
Hacım torpido çok hoş.
Hacım torpidomuz güzel.
Yani içerideki ışıklandırma falan.
Ama yani bir tane şey yok yani, şurada soğutma yok hacım.
Evet, soğutma olsun ister miydik hacım?
İsterdik hacım.
Canı gönülden isterdik.
Hacım ya şu golfü çok bekliyorum vallahi, bunu da söyleyeyim arkadaşlar. Ben golf hastası bir adamım şimdi. Hacım da golfü çok sever, o da kendileri.
Evet.
Ama tabii yani Leon da güzel olmuş hacım ya. Hoşumuza gitti.
Diyorsun.
Evet. Şöyle gelirsek hacım burada SOS var. Hacım bizim ülkemizde aktif miydi SOS?
Evet. SOS bilmiyorum hacım ama opsiyon olarak, pardon opsiyon değil, standart olarak sunulduğuna göre vardır diye düşünüyorum artık.
Yoksa yurt dışına mı bağlanıyordu? Şu premiumluk katmış. Bakın arkadaşlar dokunuyorum açılıyor.
Kalkmış.
Bakın azıcık dokunuyorum. Yani vurmuyorum bakın. Şöyle şöyle.
Laps.
Yani bu da gayet güzel. Şuraya gelirsek hacım burada ledimiz bulunuyor. Burada da aynamız, makyaj aynamız. Aynı şekilde de bu kısımda şuradan şöyle çıkartıp şöyle güneşin gelmesini engelleyebiliyorsunuz. Hacım şuralar çok güzel olmuş.
Çok hacım kaç gen bir sayalım. Biz bu bizim bir geometri dersi oldu. 1, 2, 3, 4, 5, 6 gen.
4, 5, 6. Aynı ön panjurun stili yapmışlar.
Evet evet, o elmas diamond şekli olmuş arkadaşlar.
Aynı. Hacım şu an elime attım da şura. Bakın arkadaşlar.
Yumuşacık ya, pamuk gibi.
Pamuk pamuk yani hacım gerçekten güzel olmuş. Şurası da bayağı yumuşak. Hacım şu dikkatimi çekti. Şurada şu var, sanki şurayı kırmışlar gibi. Ama insan yani şurayı da yapsa yani bir görüntü bozukluğu oluyor benim gözümde şahsen.
İçi yapar değil mi? Hacım şuraya bir değinmedik. Oraya bir hemen gösterir misin arkadaşlar?
Şurayı mı?
Değindik mi?
Bu ilk başta değilim. Hacım sen o sıra duymadın.
<laughs>
Hacım yarı çerçeveli diyebiliriz. Keşke bu tam çerçevesiz olsaymış. O da güzel olurmuş.
Olsaymış daha iyi olmuş.
Hacım tavanımız.
Yanlar böyle. Ayna görüşünü şöyle göstereyim arkadaşlar. Hani ilerlerken şu şekilde katlı hacım.
Bir tane hacım aynalar katlayayım mı? Oo, çok şekil katlanmadı mı?
Bir daha açacağım. Çok süper. Hacım şöyle bir koltuğunu da gösterelim, değil mi? Koltuğumuz Şöyle arkadaşlar manuel.
Hacım manuel normal ama şurada deri ibaresi var bir kısımda. Şuraları kumaş. Burada baldır desteği bulunmuyor. Ama şuraya bir tane çekmece gibi bir sepet gibi bir şey var hacım.
Çekmecemiz var mı?
Ondan sonra hacım bir de aklıma şey vardı ya. Ne diyecektim? Ha şurası. Burada golflerde mesela hacım bir şey bulunuyor.
Evet, eski Leon'larda da şöyle tık diye açmalı bir şey vardı aslında ama yok.
Ama şu an yok. Bir de şu şeye de değinirsek aynı eski golflerdeki standart sileceklerimiz kullanılmış.
Standart. Şöyle arkadaşlar.
Vallahi güzel. Hacım şimdi arkaya geçelim.
Hadi şöyle sen direkt bin, ben seni alayım arkaya. Geç hacım, şu önce bir kol dayamayı kapat canım sana zahmet. Hacım öncelikle senin boyun uzun.
Hacım bir saniye.
Hacım da kapatmaya çalışıyor arkadaşlar. Ben size şöyle arka yapıyı göstereyim.
Gel hacım.
Bir dakika hacım, şu arka yapıyı hemen bir göstereyim. İşte sert plastik ama şurada bir deriye benzer bir şey kullanılmış.
Sert.
Hoş.
Yumuşak. Ama hacım ya golfle kıyas yaptığımda ya şu ne ya?
Kıyaslanmaz tabii, orası öyle.
Ticariye mi biniyoruz arkadaşlar? Şu ne ya?
Böyle ama fiyat performans mı? Babası.
Oo. Hacım şu an gözüme çok güzel şeyler çarpıyor burada ya. Passat'larda görmeye alışık olduğumuz.
Hacım bir ışık alabilir miyiz?
Hemen arkadaşlar veriyorum ışığımızı.
Hacımız.
Gel hacım.
Hacım suyu. Evet hacım.
Şöyle vereyim. Passat'larda da böyle görmüştük. Buradan sıcaklık soğukluk şöyle koyayım ışığımızı. Sıcaklık soğukluk ayarlayabildiğimiz iki tane de Type-C. 4 tane Type-C girişi var. Hacım bu bolca koymuşlar yani. Hacım koltuğumuz deri.
Ve pofur pofur.
Güzel. Pofur pofur ya.
Böyle görebilirsiniz.
Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Bu da güzel.
Kafalıklarımız.
Kafalıklar gene şu kısımdan ayarlanıyor.
Evet.
Hacım şurası çok hoş durmuş ya. Bakar mısın?
Hoparlör devam ediyor hissiyatı vermiş ki.
Aynen.
Sanki şuralar kapalı ama şuralar kapalı.
Kapalı kapalı hacım.
Hacım ben bir diğer taraftan geliyorum.
Gel hacım, gel hacım.
Çok güzel hafif de. Mert içerideyken size arkadan görüş vereyim. Hacım. Şu koltuk desenini bir gösterelim mi önce?
Ay. Hacım gösterelim. Hacım deri müthiş olmuş ya.
Kırmızı dikişli.
Deri hoşuma gitti hacım. Deri güzel olmuş hacım. Da burada bir tane dikiş hatası mı olmuş, ne olmuş hacım? Olabilir.
O da olur böyle şeyler.
Sonuçta bu araç şu gözüme şurada bir şey çarptı hacım buraya.
Bu emniyet kemerini koymak için diyebiliyorum hacım. Şöyle.
Öyle mi hacım?
Sanki öyle diyebiliyorum.
Her şey olabilir hacım. Oraya kıyafetini bile sıkıştırabilirsin.
Sıkıştırabilirsin evet.
Şurası deri. Jettalarda görmeye alışık olduğumuz stil.
Evet.
Hacım artık kolçağımız geldi ya.
Hacım kol dayama FR'da gelmiş.
Geldi sonunda ya.
<laughs>
Hacım bir de FR'ın bir de araba genişlemiş Allah var şimdi hacım.
Evet.
Yani bu önceden böyle değildi.
Hacım zaten dışarıdan çok hissediliyor genişlemişliği ya.
Aynen. Bir de hacım şurası bakın dokunmatik gene arkadaşlar. Şöyle dokunuyorum sadece, vurmuyorum.
Arkadaşlar kırmalı değil yani.
Bakın. Bakın.
<laughs>
Bakın çok azıcık hissiyatla.
Hacım bir tekrar yapar mısın?
Bak hacım bak bak.
Bak bak. Bak bak hop adam biliyor işi ya.
Hop. Hop.
Biliyor işi ya.
Ay hacım çok süper oldu.
<laughs>
Şöyle de kapatalım. Hah kapandı. Hacım şuralara değinmiştik.
Evet. Buraya da değindik. Şöyle bir
O da güzel olmuş. Şaft tünelimiz. Bayağı araba ilgi olduğundan arkadaşlar çok ilgilen.
şaft tüneli gene var. <laughs>
Şu ne hacım? Bakar mısın? Şurada bir özellik var. Şu işaret ne olabilir?
Bu Isofix.
Top. Isofix'in ne anlamı?
Isofix'e bağlı bir şey diyor arkadaşlar orada.
Doğru hacım. Şurada da zaten Isofix girişlerimiz bulunuyor.
Evet.
Arkadaşlar araç çok yoğun ilgi gördü.
Hacım şöyle bir dışarı çıkıp bir tur daha atalım mı ya?
Atalım aç.
Doyamadım bakmaya. Arkadaşlar. Şu arabayı merak... Olay ışığı bu arada tekrardan gözümüze çarptı. Şöyle bir 05X alayım.
Hacım anahtar sende mi?
Hacım anahtar bende değil.
İçeride mi? Pardon, anahtar.
İçeride anahtarımız. Evet arkadaşlar, bayağı da uzun bir inceleme oldu. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle fiyatını da gösterelim.
Hacım bir şey diyebilir miyim?
Hacım, evet hacım.
Ha onu da söyleyelim. 231.500 TL arkadaşlar, şu an damgayı vurdu yani. Damgayı vurdu.
Yani işte 208 ile fiyat yarıştırıyorlar şu anda.
Aynen öyle.
Ki biri C segmenti, biri B segmenti.
Tabii ki. Hacım şunu da söyleyelim. Ben hep şimdi izlediğimde videoları şu anahtar diyordum ya çizilir. Nasıl bir yapı yaptılar acaba?
Ama
Şuraya baktığımızda bakın. Sert plastik anladım ama şurası arkadaşlar silikonsu bir yapısı var. Bu da tırnak izi çok bırakacaktır. Arkadaşlar burası şöyle silikon düşünün, aynı yüzeyi ondan. Burası piyano bile plastik, burası da silikon. Onu da söylemeden geçmeyelim.
şöyle bir etrafına tekrardan dönelim mi hacım?
Hacım olmuş bu araba, çok güzel olmuş.
Hacım bir ayna katla. Şu ayna katlama isteyenlere özel gelsin.
Geliyor bakın arkadaşlar.
Ayna katlama arkadaşlar size özel bakın. Of, bir daha açacağım. Bir de şu açılışını görelim canlarla.
Açayım.
Ay.
Hacım.
Hacım 25 dakika olmuş.
Olmuş. Getir hacım şöyle döndüreyim kamerayı. Evet arkadaşlar sizin için Leon'u inceledik. Hacım ne diyorsun?
Süper oldu ya.
Nasıl olmuş en son?
Hacım şu an alıp götüresim var ya.
Ya vallahi.
Hacım şu anahtarı alıp direkt gidemiyor muyuz?
Gidek hacım ya.
<laughs> Delirdim.
Hadi şuraya aç taraf bak hacım. Şuralar bak açılıyor. Direkt biz buradan basak gidek arkadaşlar.
Arkadaşlar içimiz gidiyor. Çok güzel olmuş.
Tabii ki şeyi de merak ediyoruz. Style, Style Plus. Hacım Style Plus kaç lira? Otomatik.
331.
231.000 TL, 1.0, 110 beygir.
110'luk makina gidiyor.
Hacım o gider. Gider, gider.
Gidiyor hacım gidiyor.
Yani gitmez demeyin, harbiden gidiyor araba. Onu
Bu arada kendi kendine o kilitledi arkadaşlar.
ben de anlamadım. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardır. Lütfen diyoruz. Bakın lütfen.
Rica ediyoruz ya.
Rica ediyoruz. Ya biz şurada emek veriyoruz ya. Vallahi gerçekten vaktimiz böyle çok fazla olmamasına rağmen sırf sizin için video çıkartalım diye geldik buraya çektik.
Baba ya. Sizler için kullanıyoruz.
Tek isteğimiz sizden abone olup kanalı beğenip paylaşmayı unutmamanız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.